Herkese merhabalar. Evet, dün e, altında, e, altın onsunda ciddi bir düşüş oldu. Şu anda da bin yedi yüz seksen yedi dolar. Oradan başlayalım isterseniz konuyu arkadaşlar. Peki dün ne oldu? Dün öğle saatlerinde borsalarda da, hatta işte bizim borsada da akşam saatlerinde de satış geldi. Ee, hani bugün itibariyle toparlamaya başladı kendisini. Dün akşama doğru da Amerika'da piyasalar açıldıktan sonra arkadaşlar F E D Başkanı'nın bir konuşması üzerine e, Amerika on yıllık tahvil faizlerinde yükseliş oldu. bir nokta yirmi dokuza kadar gitti. bir nokta yirmi dokuz şu anda zaten bu e, on yıllık faiz oranları. Ciddi bir yükseliş bu. Peki ne dedi F E D Başkanı? F E D Başkanı dedi ki enflasyon bekliyoruz dedi. Enflasyona vurgu yaptı. E, biz de enflasyon bekliyoruz. Zaten e, aylardır hani altını hareketlendirebilecek konu bu. Evet. Teşvik paketleri gelecek. Bu teşvik paketleriyle bol para basılacak. Bol para olduğunda önümüzdeki dönem zaten bir enflasyon olacak. Dolayısıyla da bu enflasyon da altına yarayacak şeklinde sürekli, hani sadece ben değil birçok uzman, yani bu görüşte olanlar, çünkü farklı görüşü savunanlar da var. Daha önce de bahsetmiştim, iki farklı görüş savunanlar var diye, ama ben de daha çok bu gruptayım. Yani altının önümüzdeki dönem bu enflasyon beklentileri ve enflasyonun yavaş yavaş gerçekleşmesiyle beraber altın fiyatlarında yükseliş göreceğimizi düşünenlerdenim. Öncelikle onu belirteyim. Ee, olur ya da olmaz, ee, ne tutar bilemiyorum. Ee, ama neyse, bu tarafı çok uzatmadan tekrar konuya dönecek olursak arkadaşlar. Dedi ki F E D Başkanı işte enflasyon bekliyoruz dedi ve Amerikan on yıllık tahvil faizlerinde ciddi bir yükseliş oldu. Dün akşam sıfır nokta dört, bu sabah itibariyle baktığımda da biraz önce bir nokta yirmi dokuzdu e, tahvil. Şimdi faizler yükselince, Amerikan on yıllık tahvil faizleri yükseldiği zaman E, otomatikman altının onsunu, yani ons altını da aşağı çekti. Yani o hemen arkasından bu oldu. Çünkü e, bunlar birbirine böyle şeydir, yani ters gider. Geçmişe de dönüp gidip baktığınız zaman faizlerin on yıllık, Amerikan on yıllık faizlerin yüksek olduğu dönemlerde e, altını düşük seviyelerde görürsünüz. Ne zamanki faizler düşmeye başladı ki işte iki bin on sekizde mesela altının, e, ons altının da hani böyle zirvelere doğru gitmesi sadece pandemiyle değil faizlerin düşüşüyle de oldu. Dolayısıyla da e, hani sebep bu aslında, tek e, söylemek gerekirse en büyük sebep, en büyük değil şu andaki sebep bu görünüyor. E, şimdi aslında şöyle, hani biraz teşvik paketine vurgu yaparak da önümüzdeki dönem madem öyle de niye böyle oluyor Hatice Hanım diyeceksiniz. Çünkü e, F E D Başkanı diyor ki ben enflasyon bekliyorum diyor. Arkasından on yıllık faizler yükseliyor. E, o zaman altın yükselmeyecek mi E, peki neden böyle söylüyorsunuz diye soracak olursanız şöyle arkadaşlar. Şimdi Amerika'ya dönüp baktığımız zaman bu on yıllık tahvil faizleri geçmiş dönemde çok böyle hakikaten çok yükselmiş. Yani yüzde üçlerden aslında bu noktalara geldik. yüzde birlerin de altını gördü. O onların böyle bol paradan sonra e, para yaktıkları bir dönem var değerlensin diye. İşte o dönemlerde böyle e, faizlerin e, çok aşağılara yüzde birlerin altına geldiğini de gördük on yıllıklarda. Ee, yani dönem dönem Amerika farklı politikalar izleyebiliyor. Geçmiş dönemde de aynen bizim Türkiye'deki gibi. Mesela biz Türkiye'de şu anda ne yapıyoruz? Sıkı para politikası, yüksek faizli bir dönem yaşıyoruz. Aynı dönem onlarda da oluyor arada. Ee, onlar da yaptılar. Yani geç, geçmiş dönemlerde çok hani Amerika'da yapılmayan bir şey değil bu. Ee, sıkı para politikası dediler. Hani doları değerlendirmek istediler. Daha fazla faiz e, verilsin e, şeklinde. Dolayısıyla faizleri arttırdılar. Yani geçmiş dönemde yapılmayan bir şey değil bu. Fakat son yıllara dönüp baktığımız zaman özellikle bu pandemiyle beraber ekonomik koşullar da çok kötü oldu. Yani şimdi biz şu anda mesela hani ne yapıyoruz? Evet, bir sıkılaştırma yapıyoruz ülkede, Türkiye'de faizler yüksek. Baktığınız zaman ama içeride çok büyük sorunlar var. E, neden? Çünkü ekonomi ilerlemiyor. E, zaten iki bin yirmiden kalma çok ciddi bir e, şey var, enkaz var, çok ciddi bir sıkıntı var. E, baktığınız zaman her yer kapalı, insanlar zorda, reel sektör e, çok çok kötü durumda. Dolayısıyla da hani e, faizin yüksek olması insanları iş yapamaz hale de getiriyor. E, aynı şey onlar için de, yani Amerika'da ne yapıyor işte? Amerika'da da arkadaşlar e, onlar da şu anda ekonomiyi kurtarmak için para basıyorlar. E, dolayısıyla şimdi para basmak zorundalar. Yani ekonomiyi kurtarmak için yapılan bir şey bu, hamle bu. İşte teşvik paketi beklentileri ortaya çıkıyor. Yani dolayısıyla mesela biz faizin ne kadar e, gideceğini düşünüyoruz. Şu anda hani bir enflasyonu düşürmek, fiyat istikrar için yüzde beş hedefimiz var. Evet. iki bin yirmi üçü gösteriyor şu anda Merkez Bankası Naci, e, Başkanı Naci Ağbal. Fakat hani bunun çok zor olduğunu biliyoruz. Çok zor olduğunu biliyoruz. Çünkü e, sektörde, reel içeride şu anda patlamalar olmaya başladı. Ee, arkadaşlar hani bunu etrafınızdan bir de kendinizden de çok rahatlıkla görebilirsiniz. Dolayısıyla hani bunu uzun süre götürmek çok zor. Bu nedenle de ne bekliyoruz? Diyoruz ki hani ilk altı ay mutlaka hani bir hadi altı ay bunu götürsün. Maksimum götüreceği altı ay. Yani Mayıs Haziran diyoruz. Bir şekilde bir şekilde e, faizlerde mutlaka bir düşüş bekliyoruz. Yani yıl sonuna kadar yüzde on yedi faizle bizim gitmemiz mümkün değil. Mutlaka bir faiz indirimi bekliyoruz. Neden? İşte bunu kurtarmak için. Aynı şey Amerika için de geçerli. Dolayısıyla da e, elbette ki onlar da faizleri on yıllıkları, e, on yıllıkların yükselmesiyle Burada altın fiyatlarında tabii ki bir düşüş olur. Fakat ekonomi orada da çok zor durumda ve adamlar e, bu nedenle hani iki arada bir deredeler. Bu nedenle iki farklı görüş var aslında. Hani e, faizler yükselir on yıllıklarda, altın bu saatten sonra artmaz diyenler var. E, ama çoğunluk görüş e, bunun sürdürülebilir olmayacağı yönünde ve E, dolayısıyla da bu teşvik paketlerinin e, ortaya çıkması, bir nokta dokuz trilyonluk paketin e, çıkması, onaylanması ki artık buna sayılı günler kaldı. Şu anda başladı bu e, resmi görüşmeler altın tarafında, pardon teşvik paketi tarafında. Dolayısıyla da hani Mart ayında çıkmasını bekliyoruz. E, yani Şubat sonuna kadar en azından rakam kesinleşir. İşte Mart'ın e, ilk günlerinden itibaren de paralar yavaş yavaş e, basılıp taze taze dağıtılmaya başlanacaktır Amerika'da. İşte bol para, bol enflasyon getirecek. İşte bol enflasyonda biz faizlerin çok yükselmesini beklemiyoruz. Dolayısıyla da hani şu an evet bu söylemden sonra bir yükseliş oldu ama bu uzun süre devam edecek bir konu değil arkadaşlar. Çünkü dediğim gibi yani içeride ekonomik şartlar eskisi gibi değil. Bu pandemiyle beraber ekonomi çok büyük yara almış durumda. Evet, bu kısmı biraz uzun tutmuş olabilirim arkadaşlar, kusura bakmayın. <clears throat> Devam edecek olursak, yani altındaki bu düşüş bundan kaynaklanıyor e, ve e, dolar endeksi de tabii ki yükseldi. Yani dolar endeksi de bakın, e, dolar endeksine bakmıştım biraz önce, doksan birlere kadar, doksan bir bine yaklaşmıştı. Tekrar bakalım. Dün zaten doksan bin beş yüzü yakalamıştı. Dün ben yayın yapmıştım. İşte bu tam da akşam üzeri böyle chatimin açılmadığı bir canlı yayın yaptım dün. Ee, hani orada bundan bahsetmiştim. Çünkü tam o anlarda tam da böyle üzerine geldi yayınım. doksan bin beş yüzü hemen yukarı çıkmıştı. Şu an doksan bin yedi yüzde endeks. Yani dolar da değerleniyor. doksan bin yedi yüz. Zaten bu doların değerlenmesi, işte tahvil faizleri on yıllıklarda artış olduğu zaman otomatikman dolar endeksi de zaten yani yukarı çıkıyor ve şu anda dünyaya baktığınız zaman dünyada dolar değerlenmiş durumda arkadaşlar. Değerleniyor. Değerli halde yani bütün para birimleri karşısında, dünyadaki bütün para birimleri karşısında şu anda bugün sıfır nokta yirmi dört civarında bir yükseliş var Amerikan dolarında. Şimdi içeri dönüp baktığımız zaman yani altın neden kaynaklandığını anladık ve hani bununla ilgili fikirlerimi söyledim. Bunu tabii ki faizleri takip etmek lazım. Yani on yıllık e, Amerikan tahvil faizlerine evet biz dolar endeksine bakıyoruz. O oradan zaten etki aldığı için çok on yıllıklara bakmaya gerek görmüyoruz belki ama on yıllıkların da önemli olduğunu düşünüyorum. Yani on yıllıkları da yakından takip ediyor olmak lazım arkadaşlar. Şimdi e, Altını bitirdikten sonra bakın içeride dolara gelelim. Bizim dolarda ne oldu? Bugün itibariyle yedi söyleyeceğim size yedi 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 sıfır altıyı gördü bugün dolar. Ee, işte dün akşam zaten hani doların dünyada değerlenmesi yoksa içeride bir şey olduğu falan yok. Yani içeride hiçbir numara yok şu anda. Çünkü Merkez Bankası yarın toplantısı var. Dolayısıyla hani oradan da bir şey yok. Ee, hani dolar altı doksan birleri görmüştü bu açıklamadan önce, dünkü bu F E D Başkanı açıklamasından önce. E, dolayısıyla şu anda yedi sıfır altıda işte yani bunun yükselmesinin sebebi dünyada dolar değerlendi. Yani endeks yükseldi. Dolar endeksinden alınan destekle içerideki kur altı nokta doksan bandından yedi nokta sıfır altılara kadar yükseldi arkadaşlar. Şu an benim bu yayını yaptığım saatler tam böyle öğle saatleri, yarım gibi. E, şu anda da ben e, doları gün içerisinde yine sıfır nokta yirmi civarında değerlenmiş ve yedilerde görüyorum. Onu söyleyeyim, yedi seviyeleri. Şimdi yarınki Merkez Bankası toplantısında alınacak karar tabii ki çok çok önemli olacak kur üzerinde. Ee, yani bir faiz düşüşü zaten <laughs> beklemiyoruz. Öyle bir numara yok yani. Ee, hani artar mı pas mı geçilir kısmına baktığımız zaman pas geçme ihtimali yüzde doksan. Ee, artma ihtimali arkadaşlar yüzde on diyelim. E, hatta belki daha da küçük e, diyebiliriz. E, yine de hiç belli olmaz ama Naci Ağbal göreve geldiğinden beri hani beklentilere direkt birebir cevap veriyor. Dolayısıyla piyasa, piyasanın da beklentisi şu anda e, faizin pas geçileceği yönünde. Ben de e, bu şekilde e, hani ben de böyle düşünüyorum. Pas geçmesi gerektiğini düşünüyorum. Çünkü zaten şu anda enflasyon hani on dört nokta dokuz, on beş sayarsak enflasyonu, politika faizimiz yüzde on yedi, arada iki puanlık fark. Hani tamam gerçekte enflasyonumuzun farklı olduğunu biliyorum ama en azından resmi rakamlara baktığımız zaman yüzde ikilik fark arkadaşlar bir şey yapıyor. Yani hani bir şekilde e, bir fark var yani, bir yatırımcısına bir şey veriyor yani. E, beğensek de beğenmesek de rakamlar bunu gösteriyor. Tabii gram altına geldiğimiz zaman gram altın dört yüz T L'ye geldi. dört yüz bir T L, dört yüz T L diyebiliriz artık ve gram altında tarihi bir <laughs> ana da şahitlik ediyoruz. Neden dört yüz T L oldu? Çok basit. Ons altında bir düşüş. Yani ons bin sekiz yüz yirmilerden bin yedi yüzlere gelince, rakamı tekrar bakalım, bin yedi yüz seksen altı dolara inince bu Fed'in açıklamasından sonra otomatikman oradan düştü. Aslında biraz daha fazla düşüyor olması e, gerekiyordu. E, düşmedi. Neden? İçerideki bizim e, kurdan da aldığı böyle bir omuzdan, şöyle bir omuz alıyor. Bir de öteki taraftan bir omuz alıyor. E, gram altının öyle bir şeyi var. Aslında güzelliği var içeride. E, ons düşse de içerideki kurdan etkiliyor. Bazen tam tersi de olabiliyor. E, ama neticede onsu birebir e, almıyor. Yani birebir oradan etkileniyor ama içerideki kur işte yedi seviyelerine gelince doların e, dolar endeksinin yükselmesiyle beraber buradan da artı bir omuzla e, gram altın dört yüz T L seviyesinde. Yoksa inanın daha yani dört yüzün altını görürdük, öyle diyelim. Ve gram altında tarihi anlar, tarihi e, rakamlar, gerçekten hani dip rakamlar. Dip dip diyorsunuz da işte hep de dip, hep de dip. Dip nereye kadar? Vallahi işte görüyorsunuz konjektürler her an her şekilde piyasalar değişim gösterebiliyor. E, bu nedenle mesela yarın Merkez Bankası'nın alacağı karar da içeride dolar kuruna etki edecek. Belki diyecek kalkacak ya ben hiç piyasa beklemiyordu düşürdüm üç yüz puan dediği zaman e, ne olacak? Dolar bir anda e, yedi buçuklara gidecek. Ama bu olur mu? Olmaz. Bu olmaz tabii ki böyle bir şey. Yani e, milyonda bir ihtimal e, şu anda görüyoruz. Çünkü e, Naci Ağbal'ın o şahin duruşu devam ediyor arkadaşlar. E, pas geçerse ne olur? Pas geçerse zaten hani şu anda yedi seviyeleri altı doksan bire geri geldi ama hani altı seksen beşler şu anda bir e, destek olarak hani gidişat o tarafa diye görülüyor. Çünkü sıcak para girdisi de var. Hani hep konuşuyoruz bir taraftan da. E, oraları ya görür ya görmez. Pas geçerse ya görür ya görmez. altı seksen beşlere gelir, e, gelebilir. Bakın nereye kadar aslında Merkez Bankası'nın ihalelerini takip etmemiz gerekecek. Merkez Bankası böyle o rezervleri toplaması lazım. Yani onları e, bekliyoruz aslında. Ne zaman ki o rezervleri toplamaya başladı. Bu nedenle ben hani şu an hiçbir şey söyleyemiyorum. Çünkü kendisi e, ben işte biz dedi artık ihaleyle rezerv toplamaya başlayacağız dedi. Ama şu ana kadar henüz daha toplanan bir rezerv falan yok. Yani ufak bir e, şey var. Küçük bir düzelme var ama onu hiç saymıyorum bile. Çünkü çok hani eksilerde Merkez Bankası'nın döviz kaynakları. Dolayısıyla da bu ihalelerin yapılmasını bekliyoruz. Ne zaman ki o ihaleler yapıldı, Merkez Bankası cebi doldurmaya başladı, yani rezervleri doldurmaya başladı daha doğrusu. Oralardan bir atak beklerim. altı seksen beşlere biraz zorluyor. Evet, oraları görebilir diye konuşuyoruz. Artık oralardan bir alım gelmesini ben kendim bekliyorum açıkçası. Bir de hani şuraya şöyle de bir not bırakayım. Hani bazen insan konuşurken dili de sürçebiliyor, farklı şeyler de aklına kalmış olabiliyor, söyleyebiliyor. iki bin on sekize vurgu yapmıştım geçen gün. iki bin on sekiz, ben iki bin, yani iki bin on sekizde dolar yedi yirmiyi gördükten sonra beş yirmi beş seviyelerine çekilmişti yıl sonu itibariyle dört ay içerisinde. Ben onu beş doksan beş diye hatırlıyorum. yüzde yirmilik bir düşüş. Aslında beş doksan beş iki bin on dokuzun e, kapanışıydı. iki bin on sekizin kapanışı beş yirmi beş yirmi beş civarında. Dolayısıyla hani oradaki geri çekilme yüzde otuzlara yakın bir geri çekilme. E, hani bunu da Konuşuyoruz ya, hani siz de yorum atıyorsunuz, söylüyorsunuz Hatice Hanım bu kadar çekilme oldu, peki oradan buraya bu kadar çekilme olur mu, oradan ne kadar yükseldi? Bakın iki bin on sekiz biraz hani iki bin yirmiden farklı, şöyle ki çok hızlı, yani sene başında dörtlerden gelen, hatta üç küsürlerden gelen bir dolar kuru vardı sene başında. Sonra Mayıs'tan sonra çok, Haziran'dan sonra inanılmaz bir yükseliş gösterdi. Yani e, doların bir gecede işte o yedi yirmilere e, çıktığı zaman e, kur e, beş seksenler, beş doksanlar o civarlardı. E, hatta beş kırklar, beş elliler. Şu an gerçekten rakam hatırlamıyorum ama hani çıktığı seviye çok, yani geldiği yer çok, bir gecede hani bir anda çok büyük bir e, sıçrayış. Hani onun için şok diyoruz, hani dolar şoku diye bahsediyoruz. Hani bu nedenle hani geri çekilme de tabii ki ona paralel bir şekilde oldu. Ama iki bin yirmiye gelip baktığımız zaman e, zaten dolar yani yedi elli, yedi altmış, yedi yetmiş zaten buralardaydı yani. Hani zaten buralardaydı ve buradan sekiz elli dörde çıktı. Dolayısıyla hani geri çekilme olacaksa da eğer yine ona yakın bir rakamlarda ya da onun biraz altına gel- geliyor olması gerekiyor. Şu anda bu gelinen altı seksen beş seviyesi Ee, yani neredeyse iki, bir sene öncesine gittik. Ama yani baktığınız zaman e, tabii dışarıda fiyatlanan her şey, her şey, her şey e, zamlar, hiçbir şey geri alınmadı. Biz o bütün zamları yedik. Dolayısıyla hani kurun oralarda olmasının ne kadar işte zararı olduğunu, kimlere yaramadığını, ithalatçı, ihracatçıyı nasıl etkilediğini görüyoruz. İşte ithalat diyoruz mesela. Neden ithalat? İşte araba fiyatları düşecek diye konuşuluyor. Piyasada görüyorsunuz otomobil fiyatlarında düşüş bekleniyor diye. Neden? Çünkü e, ithalat artacak <laughs> anlamına geliyor. E, içeride üretim, mesela biz araba üreteceğiz, TOGG'dan bahsediyoruz. Yani e, kur buralar derken üretimi nasıl yapacaksınız mesela? Çünkü dışarıdan daha ucuza araba getiriyor olacaksınız. E, yani ithalat artacak ama biz hep üretimden, ihracattan bahsediyoruz. Yani bizim o cari açığın kapanması, ülkelerin e, kalkınması sebebi bu. İşte Amerika neden on yıllıkları, işte faizleri yükseltmek istemiyorlar? Yükseltmemeleri lazım. Çünkü dünyada da hani güçlü olmak istiyorlar. Dolayısıyla hani böyle faizlerin yüksek olması, kurun bu kadar düşmesi, yani hani bunun da bir optim şeyi var. Yani olması gereken bir seviye var arkadaşlar. Yani e, bu hani sadece kur o zaman gelsin dolar birebir eşitleyelim mesela. Peki siz içeride üretimi gelen maliyetlerle yapabilecek misiniz? Yok, böyle bir şey yok. Neyse, bu konuyu da çok uzatmayalım. E, çünkü bu da derin derin bir konu. E, şimdi tabii konu konuyu açıyor. Konular çok, farkındayım. E, dün konutlara değinmiştim. Hani izlemeyen varsa dünkü canlı yayını şu anda hani izleyebilirsiniz. Ekranda duruyor. Ee, çok böyle hani chatte açılmayınca biraz motivasyonum da düşmüştü. Ama kısaca bir birkaç cümle daha yapmak istiyorum onunla alakalı. Çünkü yeterince anlaşılmadığını da gördüm.
Şimdi konut fiyatları iki bin yirmi yılında, çünkü Aralık Merkez Bankası konut fiyat endeksini açıkladı. yüzde otuz bir yükseliş var dedi. Yani iki bin yirminin tamamında ortalamada yüzde otuz bir yükseliş var diyor Merkez Bankası. Bunun çok daha yüksek olduğunu biliyoruz biz arkadaşlar. Şimdi iki bin yirmi bir yılı Ocak ayı da konut satışları açıklandı. Buraya baktığımız zaman da yetmiş bin civarında bir konut satıldığını görüyoruz Ocak ayında. Bunun on bin adedi, yuvarlak söylüyorum, on bin adedi arkadaşlar ipotekli konut satışı, yani krediyle çekilmiş konutlar. Ee, ben dedim ki şimdi ipotekli konut satışlarının zaten biz düşmesini bekliyorduk. Faizler yüksek. Zaten bir de kısıtlamalar filan e, var neticede. E, yani insanlar çok da böyle e, şey değiller, hareket ediyorlar ama hani çok da böyle ev gezmesi durumunda değiliz. Yani ekonomik işte dolardı, altındı, bunlardan bahsediyoruz. Bunların bu kadar düşük olması da oraya olumsuz yansıyor neticede. E, dolayısıyla hani ipotekli yani kredi satışlarının on binlere düşmesi zaten çok normal. Okey, o düşle düşebilir. Fakat nakit satışlara baktığımız zaman iki bin yirminin tamamında arkadaşlar nakit satışlarda hep böyle seksen bin, doksan bin, hatta yüz binlere dayanan bir nakit döngüsünün olduğu bir konut satışı vardı iki bin yirminin tamamında. Şu anki seviye altmış bin Ocak ayında. Bunu takip edelim dedim ben. Yani altmış bin seviyesini takip etmek gerekiyor. Kritik seviye olduğunu düşündüm kendi adıma. Çünkü şimdi parası olan bir kesim alıyordu. Hep bahsediyordum size. Parası olan bir kesim hakikaten faizi oraya buraya bilmem nereye yatırmaktansa geliyordu konuta yatırıyordu. Gayrimenkule yatırıyordu daha doğrusu, sadece konut demeyelim. E, fakat ne oldu? E, şimdi faizler çok yüksek. E, bir, para faizi. İki, e, dolar çok düşük, parası dolarda olan için. Altın çok düşük, altında olanlar için. Yani buradan bir peşinat çıkarma, insanlar beklemeye geçerler. İki, e, diğer borsa, borsalarda çok oyun devam ediyor. Hala borsalara ciddi bir para girdisi var. Küçük büyük herkes borsada e, nemalanmaya çalışıyor. Borsada e, paralar dolaşıyor. Dolayısıyla hani buradan gayrimenkul hiçbir yerden bir para filan alamıyor. Şu anda bir giriş yok. Peki neden altmış bin seviyeleri önemli? Şimdi bu şu anki konjonktürün ne kadar devam edeceğiyle alakalı. Şimdi borsalarda çok büyük bir ne dedik şey var, e, balon var e, Amerika borsalarında. Bu tabii Amerika borsalarında patlayacak balon arkadaşlar tüm dünyaya yayılacaktır. Tabii ki bize de gelecektir. Dolayısıyla bütün uzmanlar bu konuda hani uyarılarda bulunuyorlar mı? Evet, bulunuyorlar. Şimdi e, buralardaki bir e, çöküş, e, öyle söyleyelim. E, gayrimenkulü yani konutu da etkileyecek arkadaşlar. Çünkü bu çok büyük kayıplar olacak. Dolayısıyla çok büyük kayıpların olması burada fiyatlarında bir nebze düşüş, e, yani düşmesine sebep olacak. Yani kimse almayacak. Yani talep düşecek aslında. Hani çok kafanızı karıştırmayayım da yani talep düşecek. Şu anda bir talep yok. Şu anki konjonktürde talebin oluşmasını engelliyor.
Yani talep oluşmadığı için de fiyatlarda iki bin yirmi bir yılında e, ancak işte hani maksimum olabilecek maksimum olabilecek en azından önümüzdeki altı aydan bahsedelim. Önümüzdeki altı ay şu konjektürde bu faizlerle, bu altınla, bu dolarla, e, bu borsayla öyle söyleyeyim çok bir şey beklemiyorum. Fiyatlarda da öyle aman aman bir artış beklemiyorum. Ufak tabela fiyatları üzerinden e, yani tabela fiyatları üzerinden hani küçük şeyler olabilir. Onlar tok, öyle söyleyeyim. E, zam yapıyorlar, zam yapıyorlar. Onlar da iki bin yirmide de vardı, iki bin on dokuzda da vardı. O zam yapanlar çok önemli değil. Ama ben iki bin yirminin en azından ikinci altı ayını konuşuruz. İlk altı ayı için şunu söyleyebilirim. Fırsatlar zamanı olduğunu söyleyebilirim. E, yani fırsatların önümüze çokça çıkacağı bir iki bin yirmi özellikle konut anlamında olduğunu düşünüyorum. E, o fırsatları nasıl değerlendireceğiz derseniz paranızın olması gerekiyor. Yani nakit, cebinde nakit olanlar için büyük fırsatlar olacağını düşünüyorum açıkçası. Onun için beklemek gerekiyor. Çok acele edilecek bir dönemden geçmiyoruz. Hadi alayım haldır haldır böyle bir dönem içinde de değiliz. E, bekleyip paranız varsa e, böyle hani odaklanmak, belli bir bölge, belli bir yer, hani nedir e, amacınız onu bilmiyorum. Oralara odaklanıp oralarda bir şey yapmak lazım. Yani bir e, aporta çek, aportta olup <clears throat> bir e, fırsat kollamak gerekiyor. Ben fırsatların çıkacağını e, düşünüyorum. En azından önümüzdeki altı ay, yani bu konjektür devam ederse bakın, yani bu konjektür, yani yarın Merkez Bankası ben faizleri düşürdüm, e, devlet çıkıp da ben bir kampanya yaptım bilmem ne filan derse o zaman durum değişir. Ben bugünkü koşullardan bahsediyorum. Önümüzdeki altı ay fırsatlar yılı olacağından söylüyorum arkadaşlar. Evet, yayın çok uzamış olabilir. Bitcoin'e de bir vurgu yapmadan kapatmayacağım. Bitcoin elli bin doları aştı. Şimdi Bitcoin'in her adımı, adımını bilen ünlü analist e, tarihi ralliden sonra yüzde seksen çöküş beklediğinden bahsetmiş. E, bu Bitcoin'in bugüne kadar her adımını bilen e, bir adam. Yani herhalde nasıl yazıldığını, yazılımını da çok iyi bildiğini düşünüyorum. E, dolayısıyla hani diyor ki bin üç yüz otuz bir, yüzde bin üç yüz otuz bir arttı diyor Bitcoin diyor. Dolayısıyla hani bu seviyelere gelmesi bile bir mucize. Çünkü iki bin on sekizin sonlarında en büyük kripto para birimi üç bin yüz dolara düşmüştü. E, bu seviyeden sonra yüzde bin üç yüz otuz bir artış oldu. E, yaklaşık kırk beş yıllık ticaret deneyimine e, ne sahibim diyor. Bu on yıllık bir süreç içinde logaritmik bir grafikte üç parabolik rally görmenin gerçekten tarihi olduğunu söylüyor. Yani tarihi seviyelerde Bitcoin'in yükseldiğini, dolayısıyla her an bir yüzde seksenlik e, çöküş olabileceğini vurgu yapmış kendisi arkadaşlar. Evet, kriptolara da girmeyelim artık.
İzlediğiniz için ve beğendiğiniz için çok teşekkür ederim. Çünkü beğeni yaptığınız zaman video daha fazla gösteriliyor, daha fazla öneriliyor arkadaşlar. Abone olmadan gitmeyin. Sevinirim abone olursanız. Hatice Kolçak Twitter adresim ve Kolçak Hatice Instagram adresimden de beni takip edebilirsiniz arkadaşlar. Teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın efendim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.